Sporlarla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. 1. Kalın bir örtüyle çevrili, olumsuz koşullara dayanıklı özelleşmiş hücrelerdir. Bütün verilenler doğru arkadaşlar. Çiçeksiz bitkiler tarafından da oluşturulabilirler. Evet, çiçeksiz, tohumsuz bitkiler de sporla üreyebiliyor. Monoploid olanlar döllenmeden yeni bireyler meydana getirebilir. Evet, uygun koşullar bulduklarında yeni bireyler meydana getirebiliyorlar. Dolayısıyla cevabımız 1, 2, 3, E oluyor. Kromozom sayısı 2n eşittir 30 olan bir hücrenin mitoz evrelerindeki kromozom sayıları aşağıdakilerin hangisinden doğru olarak verilmiştir? Şimdi arkadaşlar mitoz bölünme evrelerinde kromozom sayısı değişikliğe uğruyor muydu? Nasıl bir değişikliğe uğruyordu? Anafaz evresinde, sadece anafaz evresinde, profazla, metafazla değil, anafazda geçici olarak iki katına çıkıyordu. Sitoplazma bölünmesiyle yarıya iniyordu, bölü 2 diyelim ve sonuçta baştaki kromozom sayısı neyse 30'muş, sondaki de aynı oluyordu. Yani profaz ve metafazda herhangi bir değişiklik yok. O zaman profazda 30 olması gerekiyor. Metafazda da 30 olması gerekiyor. Ama anafazda geçici olarak iki katına çıktığı için 60 olması gerekiyor. Cevabımız 30, 30, 60 D şıkkı oluyor. Aşağıdaki grafikte bir bitki hücresinin yaşam döngüsünde meydana gelen DNA miktarı değişimi gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Hemen grafiğimize bakalım ve okuyalım arkadaşlar. X miktarda DNA miktarıyla başlamış, yine X ile bitmiş, mitoz bölünme geçirmiş. Peki mitoz bölünmenin hangi evrelerinde DNA değişikliğe uğruyordu? DNA miktarı daha doğrusu. Profaz, metafaz, anafaz, telofaz. Hücre döngüsünü düşünürsek interfazı da ekliyoruz. Biliyoruz ki interfazda iki katına çıkıyordu. Sitokinez ile ve sitokinez sonunda da yarıya iniyordu ve sonuçta DNA sayısı baştakiyle aynı oluyordu. Yani değişiklik olmuyordu. Peki biz bakalım şimdi. DNA miktarının X'ten 2x'e çıktığı evre interfazdır. İnterfazın 1'de olduğu gibi G2 evresi değil S evresidir. Bu açıdan bir yanlış. 2. DNA miktarının sonuçta aynı kalması B ve D evrelerindeki olaylar ile açıklanabilir. Önce iki katına çıkıp sonra yarıya inmesi. B, evet az önce dediğimiz gibi interfazın S evresi.
D'de artık hücre döngüsü bitmiş, mitoz şurada bitmiş, sitoplazma bölünmesi, sitokinez var. B ve D aynı kalmasını sağlıyor. Doğru. Sitokinez olayı D evresinde gerçekleşir. Az önce söylediğimiz gibi D'de gerçekleşir. Doğrudur. Cevabımız 2 ve 3 D oluyor. Hücre döngüsünün evrelerini araştıran bir öğrenci derste arkadaşlarına aşağıdaki verilenlerden hangisinin tüm canlılarda ortak gerçekleştiğini söylerse yanlış olmaz. A. Sitoplazmanın boğumlanması. Bu olayın tüm canlılarda gerçekleştiğini, ortak gerçekleştiğini söylerse yanlış olur arkadaşlar. Çünkü hayvan hücreleri için geçerli, bitki hücrelerinde boğumlanma görülmüyor. B. Üreme hücrelerinin yapımı. Eşeysiz üreme geçiren, görülen canlılarda da bu ortak değildir. C. Sentrozomların zıt kutuplara çekilmesi. Yine hayvan hücreleri için geçerliyken bitki hücresi için geçerli değil. Ortak olduğunu söylerse yanlış olur. DNA miktarının baştakinin iki katına çıkması. Arkadaşlar biliyoruz ki hücre döngüsündeki interfaz evresinde ve S kısmında DNA miktarı iki katına çıkıyor. Bütün bölünmelerde ve bütün hücre döngüsünde evet çıkıyor. İğ ipliklerinin sentrozom tarafından oluşturulması yine bitki hücreleri için geçerli olmaz. Cevabımız bu sebeple D olur. İnsandaki bir vücut hücresinde gerçekleşen mitoz sonucu oluşan hücrelerin özelliklerinden hangileri kesinlikle aynıdır diyor arkadaşlar. Bir DNA miktarı evet kesinlikle aynıdır. Çünkü mitoz sonucunda kromozom sayısı ve DNA miktarı aynı kalır, sabit kalır, değişmez. Sitoplazma miktarı ve organel sayısı arkadaşlar bölünme sonucunda aynı da olabilir, farklı da olabilir. Kesinlikle aynıdır diyemeyiz. DNA nükleotit dizilimi de mitoz bölünme sonucunda değişmez. Değişmediği için kalıtsal olaraktan birbirinin ve atacanın aynısı hücreler oluşuyor. Yani kesinlikle aynıdır diyebiliriz. B, 1 ve 4 doğru cevabımız olur. Partenogenezle çoğalan, oluşan canlılarda döllenme olmasa da çeşitlilik görülebilir. Bu durumun oluşmasında faktörlerinden hangileri etkili olmuştur diyor arkadaşlar. 1. Gametlerin kromozom sayılarının farklı olması. Öncelikle partenogenez neydi? Döllenmemiş yumurtadan, N kromozomlu yumurtadan yeni bir canlının oluşması, yani N kromozomlu erkek arıların oluşmasıydı. Gametlerin kromozom sayılarının farklı olması doğru mu, yanlış mı? Bir kere Yumurta hücresi N kromozomlu mu? Evet. Sperm mitozla üretildiği için erkek arı tarafından yine N kromozomlu, yani bu öncülümüz söz konusu değil. 2. Yumurta hücresinin mayoz ile meydana gelmesi. Evet, döllenmemiş yumurtadan erkek arılar oluşuyor ama yumurtamız mayozla oluştuğu için farklı farklı erkek arılar oluşabiliyor ve çeşitlilik görülebiliyor. Bu sebeplerindendir. 3. Yumurta hücresinin meydana gelmesi sırasında homolog kromozomların rastgele ayrılması. Evet arkadaşlar, bu da etkili olur. Çünkü mayoz meydana gelmesi sırasında crossing over olabilir, olmayabilir, çeşitliliği etkiler, etkilemeyebilir. Ama homolog kromozomların rastgele ayrılması her zaman çeşitliliği etkiler demiştik. Bu yüzden cevabımız 2 ve 3 D. Yukarıda verilen olaylardan hangileri mitozda gerçekleştiği halde mayoz 2'de gerçekleşmez? 1. Öncesinde DNA replikasyonunun gerçekleşmesi. Biliyoruz ki arkadaşlar mitozdan önce interfaz görülür, DNA replikasyonu olur ama mayoz 2'den önce bir interfaz ve DNA replikasyonu tekrarlanması görülmez. 1 doğru oluyor. 2. Kardeş kromatitlerin ayrılması biliyoruz ki yine arkadaşlar mitozda da oluşuyor, mayoz 2'de de gerçekleşiyor. Yani değildir. 3. Çekirdek zarının yeniden oluşması yine mitozda da oluşmak zorunda, telofazında, mayoz 2'nin telofazında da oluşmak zorunda. Bu da cevabımız değil. Yani mitozda gerçekleştiği halde mayoz 2'de gerçekleşmeyen sadece birinci öncülümüz yalnız bir A şıkkı. DNA miktarının iki katına çıktığı interfaz ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Bir hücrenin hacmi artar. Evet, DNA miktarı, organel sayısı, ATP, protein gibi bir sürü hazırlık yapıldığı için hücrenin hacmi artar. Hayvan hücresinde sentromerler eşlenir. Evet, bitki hücresinde değil, hayvan hücresinde sentrozomlar interfazda eşleniyor. 3. Mitotik evrenin en uzun süren evresidir. Bu yanlış arkadaşlar. Mitotik evrenin değil, hücre döngüsünün en uzun süren evresidir. Şöyle ki hücre döngümüz biliyorsunuz ki interfaz ve mitotik evre olmak üzere ikiye ayrılıyordu. İnterfaz hücre döngüsünün en uzun süren evresi oluyor. Bu yüzden cevabımız 1 ve 2 D oluyor.
Aşağıda bazı çeşitleri verilen protist alemine ait tek hücreli canlılar ikiye bölünmek suretiyle çoğalır. Evet arkadaşlar, tek hücreli protist alemine ait 3 canlı verilmiş. Üçünün çoğalması da eşeysiz ve ikiye bölünme yöntemiyle olur. Yukarıdaki görselde verilen canlılar ile bölünme yönleri aşağıdakilerden hangisine doğru eşleştirilmiştir? Çünkü bölünme yönlerinde farklılıklar görülür. Biliyoruz ki Öglena boyuna ikiye bölünür, Paramecium enine ikiye bölünür. Amipin ise sabit bir şekli olmadığı için her yönden bölünebilir. Bu nedenle cevabımız Paramecium enine, amip her yöne, Öglena boyunu olmak üzere D şıkkı oluyor. Memeli bir hayvanın yumurta ana hücresine gerçekleşen anafaz 2 aşağıdaki şekilde verilmiştir. Buna göre bu hücrenin profaz 1'deki tetrat sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar biliyoruz ki tetrat sayısı kromozom sayısının 2n kromozom sayısının yarısına eşit. Bir yumurta ana hücresi 2n kromozom olduğuna göre bölü 2 tetrat sayısı her zaman n kromozom sayısına eşittir. Şimdi biz 2n kromozom sayısını bulalım bu hücrenin. Bu sorularda arkadaşlar daha önce de söylediğim gibi anafaz 2'deki kromozom sayısı hücrenin en başındaki kromozom sayısına eşittir. Kaç kromozomumuz var şu an? 1, 2, 3, 4 anafaz 2'de. Yani en başta hücrenin kromozom sayısı 4'müş. Ya da şöyle bulabilirsiniz. Anafaz 2'ye gelmiş. Biraz sonra bu hücreye bölünecek ve n eşittir 2 kromozomlu 1, 2, 2 hücre oluşacak. Mayoz sonunda 2n eşittir 2 kromozomlu hücre oluşuyorsa demek ki pardon n eşittir 2 kromozomlu hücre oluşuyorsa demek ki en başta kromozom sayısı 4'müş. Yani 4 kromozomlu bir hücrenin n kromozom sayısı kadar tetrat oluşur. O da 2'dir. Yani cevabımız B. Kromozom sayısı 2n eşittir 60 olan memeli bir hayvanın dişi ve erkek gamet kromozom formülleri aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir diyor arkadaşlar. Gamet kromozom formülünü sorduğuna göre gametlerindeki kromozom sayısını bulmamız lazım öncelikle. N kadardır. 2n 60 ise gamet hücresinde N 30 kromozom bulunur. Gametlerde de şöyle bir özellik vardı arkadaşlar. Her zaman bir tanesi gonozomdur.
Geri kalan ise otozomdur. Burada 30 kromozom varsa geri kalan 29 tanesi otozomdur. Şimdi otozom anlamında yazıyorum. Şimdi dişide 29 artı X, erkekte 29 artı Y yazabiliyoruz. Neden? Çünkü dişide sadece X kromozomu bulunurken erkekte X de bulunuyor, Y de bulunabiliyor. Ama cevaplarımızdan C bunu sağlıyor. D olmaz arkadaşlar. Tam tersini yazmış. Diğerlerinde zaten sayılar yanlış. Dolayısıyla cevabımız C. Aşağıda bal arılarına ait eşeyli üreme olayı şematize edilmiştir. Yukarıda verilen şemada canlılardan ve hücrelerden hangileri tek takım kromozom içerir diyor. Yani en sayıda kromozom içerir diyor arkadaşlar. Kraliçe arıdan başlayalım. Biliyoruz ki kraliçe arı döllenme sonucu oluşmuştur. 2N kromozoma sahiptir. Tek takım kromozom içermez. Yumurtalar neyle oluşuyordu arkadaşlar? Mayozla yumurtalarımız N'dir. Yani 3 doğru. Erkek arı döllenmemiş yumurtadan oluştuğu için, partenogenezle oluştuğu için N kromozomludur. Doğru. Spermleri erkek arı mitoz bölünme ile oluşturduğu için onlar da N kromozomludur. Da doğru. Zigot N kromozomlu yumurta ve N kromozomlu spermin döllenmesi oluştuğu için 2N kromozomludur. Yanlış. Yani cevabımız 2, 3 ve 4 E şıkkı arkadaşlar. 2N eşittir 44 kromozomlu dişi bir memeli hayvanın üreme ana hücresinin mayoz evreleri ile ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır diyor. 1. Profaz 1'de 22 tetrat oluşur. Her zaman söylediğimiz gibi arkadaşlar tetrat sayısı N kromozom sayısına eşittir. 2N eşittir 44 ise N 22, yani 22 tetrat oluşturur. Birinci öncülümüz doğru. 2. Üreme hücrelerinde 22 otozom bulunur. Bu sorularda her zaman önce üreme hücresindeki kromozom sayısını bulun demiştim arkadaşlar. 2N 44 ise az önce söylediğimiz gibi N 22. Ama bunlardan her zaman bir tanesi gonozom, geri kalanlar otozomdur. 22'den biri çıkarttık. 21. Yani 22 otozom değil. Bu şıkkımız, bu öncülümüz yanlış oluyor. 3. Anafaz 1'de 88 kromozom bulunur. Anafaz 1'de kromozom sayısında herhangi bir değişiklik oluyor mu? Hayır. 44'te başlıyor. Sitokineze kadar 44'te gidiyor. Yani 44 kromozom bulunması lazım. Üçüncü öncülümüz de yanlış oluyor.
4. Metafaz 2'de 42 kromatit bulunur. Şimdi metafaz 2'ye geçtiğimizde hücrenin kromozom sayısı n'e düşmüş müydü mayoz 2'nin başında? Evet, yani 22 kromozom vardı. Peki bu kromozomların her biri 2 kromatitli olduğuna göre metafaz 2'de toplam kaç kromatit bulunur? 44, yani dördüncü öncülümüz doğru. Yanlış olanlar ise 2 ve 3 B şıkkımız oluyor. Eşeysiz üreme şekilleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. A. Hidranın tomurcuklanarak oluşturduğu polipler bağımsız yaşayabilir. Evet, ana canlıdan bağımsız yaşayabilir. Bağlı da yaşayabilir ama A şıkkımız doğru oluyor. B. Amipin ikiye bölünerek oluşturduğu hücrelerin büyüklükleri aynı olmayabilir. Mitoz sonucu oluşan hücrelerin arkadaşlar biliyoruz ki sitoplazma büyüklükleri, organel sayıları, hücre büyüklükleri aynı olmayabilir. Doğru. C. Çileğin sürünücü gövde şeklinde üremesinde kalıtsal çeşitlilik oluşmaz. Doğru. Eşeysiz üreme çeşididir. Sürünücü gövde ve mitoz esasına dayandığı için oluşmaz. D. Toprak solucanının rejenerasyonunda kopan parça sayısı kadar yeni birey oluşabilir. Evet, toprak solucanının böyle bir özelliği var. E. Deniz yıldızı ve kopan parçası canlılığını sürdürür ama genetik yapısını koruyamaz. Yanlış arkadaşlar. Genetik yapısını korur ve mitoz esasına dayandığı için yine üreme şekli genetik yapısı da aynı kalır. O yüzden cevabımız E. Bölünerek üreme gerçekleştiren ökaryot canlılar için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bu hücrelerde genetik materyal mutasyon olmadığı sürece değişmeden yavru hücrelere aktarılır. Ökaryot hücrelerde bölünerek üreme bir eşeysiz üreme çeşidi ve tamamen mitoz esasına dayanıyor bir arkadaşlar biliyorsunuz. Yani kalıtsal yapıda hiçbir değişiklik olmadan yavru hücrelere aktarılır. Doğru. Yeni oluşan yavru hücrenin sitoplazma miktarı farklı olabilir. Daha önce de söylemiştik. Sitoplazma miktarı, hücre büyüklüğü, organel sayısı farklı olabilir. Bölünmeden önce interfazla replikasyon gerçekleşir. Evet, DNA bölünmeden önce interfazda kendini eşliyor. İnterfazla replikasyon olayı sitoplazmada meydana gelir. Arkadaşlar replikasyon olayı DNA'nın kendisini eşlemesi ökaryotlarda çekirdekte meydana gelir. Çünkü DNA ökaryotlarda sitoplazmada değil çekirdekte olduğu için o nedenle bu şıkkımız yanlış oluyor. E. Bölünme sırasında önce karyokinez sonra sitokinez gerçekleşir. Evet, mitoz bölünmede mayozda da öyle. Önce karyokinez sonra sitokinez gerçekleşir. Bu da doğru oluyor. Cevabımız bu nedenle D.
Gelişmiş bitkilerin ve prokaryot canlıların üremeleri sırasında olaylarından hangileri ortak olarak gerçekleşebilir diyor arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken prokaryot canlıların üremeleri derken eşeysiz üremeden, ikiye bölünmeden bahsediyor ama prokaryot canlılarda çekirdek olmadığı için mitozun evreleri görünmüyor. Ara lamel oluşumu hayır, prokaryot canlılarda görülmez. Hücre sayısının artması evet, sonuçta hücre sayısını arttırmak için ürüyor. Sentrozomun eşlenmesi prokaryot canlı için söz konusu değil, sentrozom bulunmaz. Mayoz ile gamet oluşumu yine prokaryot canlı için söz konusu değildir. DNA'nın kendine eşlemesi evet, eşlemek zorunda bölünmeden önce. Eşeyli üreme de yine prokaryot canlı için geçerli olmadığı için ortak olanlar 2 ve 5 oluyor. Cevabımız A. Yukarıda verilen hücrelerden hangilerinde homolog kromozomlar bir arada bulunmaz? Yani 2N kromozomlu değildir diyor ya da diğer bir ifadeyle N kromozomdur diyor. Bakalım arkadaşlar, sperm hücresi mayoz bölünme sonucunda oluştuğuna göre N kromozomdur. Mayoz bölünme sonucu oluştuğu için homolog kromozomlar bir arada bulunmaz. Yumurta ana hücresi 2N kromozomludur. Yani homolog kromozomlar bir arada bulunur. Kemik hücresi yine 2N kromozomludur. Homolog kromozomları birlikte ihtiva eder. Bulunmayan hangisidir? Sperm hücresi yalnız bir. Cevabımız A. Aşağıdaki şemada bir kovandaki işçi, kraliçe ve erkek arıların oluşum şekli verilmiştir. Buna göre hangi arıların oluşumu sırasında homolog kromozomların rastgele ayrılması görülür? Hangilerinin oluşumu sırasında mayoz bölünme görülür diyor arkadaşlar. Şimdi kraliçe arı şurada da gördüğümüz gibi yumurta ve spermin birleşmesiyle, döllenmesiyle oluşuyor mu? Evet. Yumurta hücresi peki mayoz bölünmeyle mi oluşuyor? Evet. Yani kraliçe arının oluşması sırasında mayoz bölünme görülür. Şuraya bir işaret koyalım. Aynı şekilde işçi arıda yumurta ve spermlerin birleşmesiyle oluşuyor mu? Evet. Peki yumurta mayoz bölünmeyle mi oluşuyor? Kraliçe arı tarafından şuraya mayoz yazalım. Evet. Yani işçi arıda da görülür. Peki gelelim erkek arıya. Erkek arılar biliyoruz ki arkadaşlar şurada olduğu gibi partenogenezle döllenmemiş yumurtadan oluşuyorlar. Peki yumurtalar ne ile üretiliyor? Yine söylüyorum, mayoz bölünme ile. Yani erkek arı oluşumu sırasında da homolog kromozomların rastgele ayrılması, mayoz bölünme görülür. O zaman cevabımız hem kraliçe arı, hem işçi arı, hem erkek arı, yani E şıkkı.